Akne kıl kökleri ve yağ bezlerinin kronik enflamasyonudur. Akne her yaşta görülebilen bir hastalık olmakla birlikte daha çok ergenlik yaşlarında ortaya çıkar. Ergenlik yaşlarında kız çocuklarında erkek çocuklarına göre daha erken yaşlarda oluştuğunu fark ederiz. Aknenin oluşmasında bir takım faktörler vardır. Genetik nedenle cildimizdeki sebum dediğimiz yağ salgısının miktarında ve kalitesinde olan dengesizlikler, karbonhidratlı gıdalarla fazla beslenmek, ayrıca deride normalde saprofit olarak bulunan bir takım mikroorganizmalar, bakteriler bu derinin sebum nitelik ve niceliğindeki değişiklikle ilgili olarak bakteriler patojenite kazanıp burada deri içinde enflamasyonlar yaparak aknelere sebep olurlar.